Hayatımızı daha anlamlı, daha güzel yaşama adına bir an durun ve yavaşlayın ve düşünelim biraz. Günümüzde neler oluyor ve neler olması lazım? Günümüzde servetimizi çoğalttık fakat değerlerimizi bir bir azalttık. Çok fazla konuşuyor, çok az seviyor ve çok fazla nefret ediyoruz birbirimizden. Dışımızdaki alanları fethettik ama kendi içimize yolculuk yapmayı unuttuk. Kendimizi tanımayı unuttuk. Ay'a gitmenin yollarını bulduk. Uzaya çıkmanın yollarını bulduk. Fakat karşı komşumuza gitmenin, sevdiklerimizi ziyaret etmenin, aile bireylerimizi ziyaret etmenin yollarını unuttuk. Sıla-i rahim yapmayı unuttuk. Önemsiz işler için çok fazla vakit, çok önemli hayati meseleler için çok az vakit harcamaya başladık. Günümüzde daha çok bilgiye sahibiz. Fakat daha az doğru kararlar veriyoruz. Daha çok harcıyor, daha az zevk alıyoruz. Lüks yaşamanın kölesi olduk adeta. Günümüzde daha çok ilacımız var fakat daha az sağlıklıyız. Daha çok gelirimiz var fakat daha az mutluyuz. Daha çok yiyeceğe sahibiz fakat daha az sağlıklı besleniyoruz. Daha büyük evlere sahibiz ama anne babamızı yanımıza sığdıramayacak kadar küçük aileye sahibiz. Her eve iki maaşın girdiği fakat boşanmaların arttığı günlerdeyiz. Daha iyi evlerin fakat daha çok yıkılmış yuvaların olduğu zamanları yaşıyoruz. Bu nedenle acizane bir öneridir bu anlatacaklarım. Hiçbir şeye körü körüne inanmayın. Hiçbir şeye kuru kuru körü körüne inanmayın. Her şeyi araştırın. Daha çok okuyun. Daha çok ilim ve bilgi sahibi olun. Hayata ilmin ve bilginin gözlüğüyle bakın. Hiçbir şeyinizi özel bir an için saklamayın. Çünkü yaşadığımız her an özeldir. Bazen oturun ve arkanıza yaslanın. Sahip olduğumuz güzellikleri düşünün ve bunun şükrünü eda edin. Ve daha mutlu olabilmenin yollarına bakın. Ailemize, arkadaşımıza daha çok vakit ayıralım. Daha fazla zaman geçirelim onlarla. Zira bir ağaç orman içinde daha güzel büyür. Bir insan da insan içinde sevdiklerinin yanında huzur bulur. En değerli şeylerinizi, en güzel eşyalarınızı daha sonrası için saklamayın. Şimdi kullanın. En sevdiğiniz parfümü her zaman kullanın. Sözlüğünüzde yapacağınız şeyler için günün birinde bir gün gibi kelimelerini çıkartın ve hemen yapmaya bakın. Gün bugündür, yarın gelmedi, dün de geçti. Gün yaşadığımız andır, bugündür.
Ailemize ve arkadaşlarımıza daha çok vakit ayırın. Onlara sevdiğinizi daha çok sık söyleyin. Günümüzü üçe bölelim. Ailemize, işimize ve Rabbimize. Hiçbirini diğerinin önüne geçirmeyin. Hayatınıza güzellik ve anlam katacak hiçbir şeyi ertelemeyin. Unutmayın, her gün, her saat, her dakika özeldir. Belki yaşadığımız an son anımızdır. O son anımızı en güzel geçirebilmek duygu düşüncesiyle her anımızı özel ve güzel yaşamaya bakalım.